Eymen dikkat et kardeşlerine.
Açma. Yok yok. Yok yok yok. Onu sen oldu.
Ya Ozan çık.
Evet hadi. Şimdi Ozan yıldız katlıda oynayın. Sonra çiftli çapat oynayın. Sonra çiftli çapat oynayın hemen. Sonra ben seni öldüreceğim. Ben seni öldüreceğim. Beni öldüremezsin. Sen ben arkadaşsın çünkü. Arkadaşsın ya. Evet. Ozan sen misin?
elli kez bundan yapın.
Ne?
Bebek, bebeği öldürdüm ben. Bu da da bu da bu da bu da bu da. Ben benim de.
Ozan çık.
Ben bölüm. Hayır.
Al ya.
Ellerim yağlı.
Bir şey olmaz.
Sol elim yağlı.
Tamam sil elini.
Neyle sildim zaten ama yağlı.
Ben biraz şöyle yıkayayım elimi.
Bir işlem yaptılarsa diyor ya. Onu merak ediyor biliyor musun?
Hadi çiftli çapat oynayalım.
Çünkü annem kapattı. Kapattı kapattı kendi oradan ee, kullanarak tekrar geri açtırdı, tamam mı?
on kere bundan. yirmi saniye bundan.
Güzel ne yaptı anne? Turkcell'e taşıdı. Hiç aklına gel.
Şişim var.
Ha?
Muhtemelen aklına gelmedi yani.
Şişim var baba.
Gel oğlum.
Yaptırıyor musun baba?
Tabii ki oğlum. Gel.
Sen yaptır.
Turkcell'e taşıyabilecekleri
Nasıl var?
Gel.
İsterseniz aralıksız bir, e, bir, bir dakika mola verebilirsiniz.
on kez bundan yapın. Havada takla yapın on kez. Eğer e, bazılarınız on kez havada taklatamıyorsa, atamıyorsa ve yatağı küçük küçükse şöyle bir alan olur. Bunu yapın.